Eşimle kızım gidiyor. Şöyle göstereyim. Ben de şimdi yanlarına gideceğim. Babi ve Kiseli Ada. Ya şurası güzel ama bot trafiği, trafiği çok fazla. Yüzerek gitmeye karar verdiler. Şöyle Bozburun'dan küçük teknelerle geliyorlar. Gerçi küçük tekne benimkinden büyük de. Burada bot trafiği çok. Şu teknelerin dingilere bir de gitmeyi de bilmezler. Öküz gibi gaza basılıp giderler burada. Demin tavşan doluydu burası. Allah Allah, nereye gitti bunlar? Buldum bir tane tavşan. Döktüm ama gerizekalı bakmıyor bile. Kaçayım biraz şöyle bakayım. Bozburun'a geldik. Şöyle. Tam da karşıda Migros var. Şöyle bir Bozburun manzarası atayım size. Şimdi akşam buradayız. Büyük ihtimalle. altmış metre çapa attım. Derinlik on sekiz metreydi. Arkadaki çapayı da attım. Akşam şu Fita yazıyor. Fita'nın arkasında bir yerde bir balık yiyeceğiz bakalım. İzmir gibi değildir buralar da. İşte gene de yiyelim bakalım ne varmış. Marina'nın tam karşısındaki restorana oturduk. Biraz erken oturduk. Karnımız aç. Şöyle. <laughs> Ekmek gömüyor.
İlgililer. Fazla meze çeşidi yok ama güzel yani. Tatları güzel. Şimdi balıkçıdan çıktık. Hesaplar uygun. Calm yazıyor. Kalm mi okunuyor yoksa başka bir şey mi? Hem kafeleri var hem de balık restoranları. C A L M. Fiyatlar da uygun. Lezzetler güzel. Tavsiye ederiz. Yani Bozburun'da çok fazla bir şey yok. Ha, arkamda araba var mesela. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra denize girmemiz lazım. Tekneyi oraya koyduk. Botu da şu araya bağladım. Motor olmayınca çok kötü oluyor. Aha botum. Tekne. Hava da harika oldu. Hemen denize gireyim. Saat yedi buçuk. Böyle bir güzel serinlik var havada. O sıcak gitti. Şöyle. Ama yoğunluk hala devam. Balıkların gözü dönmüş. Sabah kahvaltı yapıyorlar. Şu ufak balıklara saldırıyor hepsi. Bu arada saat altı oldu. Yakıt doldurdum bir yirmi litre. Şimdi on on beş dakikaya toplanıp kaçıyoruz. Bozburun'u arkamızda bıraktık.
Bozukkale'ye doğru yola çıktık. İlk defa böyle bir tekne görüyorum. Adamlar uzaya gidiyor herhalde bunlar. Allah Allah. Çok ilginç. Burası olduğu gibi Yeşilova Körfezi. Şöyle göstereyim. Tekneye biri kullansa da ben de buradan gitsem, burada gitsem şurada. Fatih Aksu var. Adam şiir gibi konuşuyor diyordum hep. Dünyanın etrafını dolaşıp geldi. Dünya turu yaptı. beş sene sürdü. Ya diyorum ki bu adam niye şiir gibi konuşuyor? Lan nasıl konuşmasın? Baksana manzaraya. Sese bak. Şıkır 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 şıkır. Ben bile şair olurum burada. Şimdi karşıdan iki tane tekne geliyor. Şöyle açayım. Bana doğru iki tane tekne geliyor. Bir tane de sağ taraf sancaktan geliyor. Şimdi ne yaparsınız? Ne yaparsın? Eşhedü en la ilahe illallah ve devam. Bir tanesi hem tam üstüne geliyor. Bu gibi durumlarda genellikle son ana kadar bekliyoruz. Kim ne yapacak diye. Bak çevirdi. Sancağa doğru yöneldi ufak tekne. Yani böyle bir şey. Bu tekne sancağımızdan geçecek gibi duruyordu. Ama son anda dediğim gibi iskeleye aldı. Diyorum işte en son ana kadar bekliyoruz. Burası Bozukkale.
Şimdi geldik buraya. Kahvaltı edeceğiz, biraz yüzeceğiz. Eğer ki solugan olmuyorsa gece kalırız burada. Solugan oluyorsa Gebe Kilise koyuna gideceğiz. Deniz güzel. Burada birkaç tane restoran var. Ama fiyat sormaya korktuk. Mesela biraz yüzeyim ben.
Ben şimdi telefonu şuraya koydum anne.
Şu çalışmıyordu. Sıcakta. Ee, derin dondurucu. Ama bizim bir arkadaşımız buna şuradan delik açtı. İçine de pervane koydu. Şimdi çalışıyor. Bir tane de şuradan delik açacağım. Ondan sonra gayet iyi çalışacak. Çünkü eksi dört, eksi beşe kadar indiriyor. Babacım, giriyor musun?
Heh. Hı hı.
Geleyim mi?
Çok soğuk ama.
Geleyim mi lan?
Buz gibi. Denize de giriliyor mu ki?
Çok güzel yermiş burası da. Ama akşama doğru burası büyük bir ihtimalle solugan yapacak.
Girilmez buraya.
Onun için biz saat iki, iki buçuğa kadar buradayız. Daha sonra Kadırga koyu. Sana meydan okuyorum. Bak. Olmadı. Allah. Susamuru kazandı.
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Bir yere.
Gözlükler gözünde.
Bir şey olmaz.
Babana mı doğru gidiyorsun?
Kafamı sokacağım. Anneye beni çekiyor ha.
Kısa kısa.
Çekme beni.
Bozukkale'yi terk ettik. Ve şu iki ada arasından geçeceğim şimdi. Ee, seksen metrelerden yedi buçuk sekiz metreye düşüyor. Onun için Navionics'te neyse ona uyup geçiyoruz. Buradan direkt Kadırga koyuna geçiyoruz şimdi. Genelde yelkenliler pek yelken açmaz ama bugün herkes açmış. Şurada katamaran açmış. Bu önde var iki tane.
Şu içerisi kadırga koyu. Bir saat uğraştım, çapayı tutturamadım. Kaçıyoruz. Bakalım şurada turunç olabilir. Bir yer bulacağız. Burası da turunç. Burası da acayip dalgalı. Yani burada kalacağımıza marinada kalalım dedik. Marinaya gidiyoruz. Ne pantolonu yirmi iki numara. Temizledim her şeyi. Motoru da söktüm. Zaten bozuktu. Bunu temizlemiştim, onu da kaldırdım. Şöyle bir durumdayız. Yalnız şortumu unutmuşum, onu alayım. Kendinize iyi bakın.